Vermenizi, yalan beyanda bulunmamanızı öneriyoruz. Devletin ediyoruz. Sosyal medyada paylaşılan yanlış içerik öneriyoruz. Mahallelerdeki çocuk kavgalarına taraf olmamanızı öneriyoruz. O çocuk kavgaları olacak uygun değildir. Dilencilik yapmayın, yapan olursa da muhakkak
Hiç kimse geleceğini garanti altında görmesin. Her insan bir göçtür, her göç bir hikayedir. Bugün buradayız, huzur ve mutluluk içindeyiz. 10 sene önce ülkenizdeydiniz, bir anda ortalık karıştı. Türlü acıyla ve çileyle buraya geldiniz. Şimdi burada hayata tutunmaya çalışıyorsunuz. Burada güzel nesiller yetiştirmek lazım. Çünkü yetişen bu nesiller Suriye'ye öğretmen olarak dönmeli, vali olarak dönmeli, kaymakam olarak, hakim olarak, savcı olarak, iş adamı olarak dönmeli. Orada tekrar topraklarınızı yeşertmeli, bereketlendirmeli. Ha bundan 10 sene sonra da ne olacağımıza dair hiçbir garanti yok. Yani insanlık göçüyor. İnsanlık göçerken insanlığı göçertmemek lazım. Şanla şerefle üzerimizdeki emaneti teslim etmek gerekiyor. Devlet olarak istediğimiz ve talep ettiğimiz çok basit işler var. Herkes kayıt altında olacak. Herkes adresinde olacak. Herkes verisini güncelleyecek. Çocuğu doğduysa gelip kayıt yaptıracak. Vefatı olduysa gelip söyleyecek. Cep telefonu numarasını varsa elektronik posta adresini devlete söyleyecek. Bunu sizden istiyoruz da ben yapmıyor muyum? Vallahi de yapıyorum, billahi de yapıyorum. Yani bir mahalleden başka bir mahalleye taşınsam, gidiyorum oradaki muhtara ve ilçe nüfus müdürlüğüne adresimi güncelliyorum, beyan ediyorum. Bu cebren olacak bir şey değil, bir vatandaşlık ödevi. Biz bu vatandaşlık ödevini ortaokul 2. sınıfta çocuklarımıza okutuyoruz ve öğretiyoruz ve diyoruz ki kanunu bilmemek mazeret değildir. Peki bunu niçin yapıyoruz? Bunu şunun için yapıyoruz. Kamu hizmetlerini planlayabilmek için, koordine edebilmek için, düzenleyebilmek için size daha fazla faydamız olsun diyerekten bunları yapıyoruz. Şimdi geçici koruma kapsamındaki kardeşlerimiz için başlattık. Çünkü sayı sizde çok fazla. 3.7 milyon. Bir müddet sonra uluslararası koruma başvurusu sahiplerine bunu uygulayacağız. Daha sonra da sayıları 1.3 milyon, 1.4 milyon olan dünyanın 190 farklı ülkesinden gelen ikametler için bunu isteyeceğiz.
Video gösterisiyle baş başa bırakıyoruz.
oturma izni almanızı ya da tasarlamanızı.
Sadece 6 ay.
Ben yürürüm yaner yaner, derde giriftar eyleme.